Gelelim layer ile ilgili şu alt tarafa küçük oka tıkladığımız zaman altta çıkan bölüme. Şuradaki previous e, en son yaptığım layer ile ilgili işlemi geri almaya yarar. Şuradaki change the current layer dediğim zaman da arkadaşlar buna tıklarsam mesela bunda e, önceki mesela şu mesela balkon layer'larını ele alalım. Bunları duvar yapmak istiyorsam gelip burada e, change to current layer dersem şu anda bu duvar oldu. Çünkü şu anda seçili olan ve hali hazırda çizdiğimde ne var? Bakın burada duvar seçili değil mi? Kontrol Z diyeyim. Bu balkon layer'ını tekrar eski haline getireyim. Pencerede mesela ne kullanmış? Pen. Şu anda pen seçili olsaydı make current diyelim mesela. Şu anda pen seçili artık. Bakın seçili olan layer'ım pen. Artık ne çizersem için pencerenin peni kısaltılmış olan layer'ı ile çizmiş olacağım. Bu layer'ı atacak. Bakın şu anda e, bu seçili. Şimdi diyorum ki bu balkondaki şu layer'ları da bu layer'a dönüştürmüş olayım. Önce bunları seçiyorum ve şöyle tıkladığımda seçili olan bu olduğu için bakın bu da yeşil oluyor. Bu da pencere layer'ı olmuş oluyor. Bu da o işe yarıyor. Yani hangi layer'ı seçerseniz o layer'da seçili olan, aktif halde olan layer'a dönüşür. Copy object to new layer, herhangi bir objeyi kopyaladığında yeni bir layer'a kopyalamanı sağlar. Mesela bunları aldım, bu ikisini seçtim. Hep aynı şeyden gidiyoruz. Kapılardan gidelim mesela. Kapıları aldım, seçtim şu kapıları. Şöyle yani kapıların hepsini seçtim diyelim. Şimdi e, ben bunu eğer seçer de kopyalarsam, tıkladım mesela. E, şu anda seç diyor. Nereden nereye? Buradan oradan seçili olanları buraya kadar kopyala. Peki enter dediğimde ve şu anda bunu böyle yaptığımda enter dediğimde copy to layer nereye? Sağ tıkladığımda şöyle hangi layer'a kopyalayayım, kopyalamış olduğum layer'ı hangi layer'ın içine koyayım diyorum. Hani istersem direkt başka layer'ın içine atabiliyordum. Şimdi bu da hem kopyala hem de başka bir layer'ın içine at diyorum. Cam bölümüne tıkladığımda bakın yeşil olan şey sarı oldu. Enter deyip artık komuttan çıkabiliyorum. Tekrar yapayım. Mesela copy layer diyorum. Ee, şunu mesela şu kolonu seçtim ve sağ tıklıyorum şimdi. Ee, tekrar sağ tıklıyorum bilmiyorsam adını. Enter diyorum. Ee, şimdi hangisine koyayım diyor mesela. Mutfak dolabı layer'ın içine bir tane kopyala diyorum. Nereden tıklıyorum ve uzatıyorum. Eski katmanda kalıyor. Yeni katmanda mutfak dolabı layer'ı olarak kalmış oluyor. Üzerine tıkladığınızda zaten bak mutfak dolabı diye yeni ismi o şekilde görünür. Bu da o şekilde hem kopyalar hem de yeni bir layer'ı atar. Şu da layer walk, layer'lar arasında yürümenizi hani anlamında gibi düşünebilirsiniz. Tıklayalım. Burada zaten aktif olan layer'lar şöyle seçilidir. Mesela şunu seçeyim.
Bunu, bunu, bana şunu işte ve şunları enter diyeyim mesela. Gelip burada onları seçer. Hani hangileri olduğunu da görmüş de olursunuz. Onları da seçer yani. Close diyeyim. Tekrar kapatayım. Ee, çok bir, yani şunları çok kullandığımız yok aslında açıkçası. Birkaç tanesi. Seçili olan bütün viewportlarda freeze halde olanların hepsini ile ilgili bir işlem. Tabi bununla ilgili birkaç pencerede çalışmadığımız için bir kanıt gösteremem. Bunu da gireceğimi söylemiştim. Merge, herhangi bir seçili olan layer'ı, mesela şu layer'dan gittik. Artık devam edelim ondan. Şöyle şuna tıkladığımda nereye merge etmek istiyorsan gelip buradan şuradan şunu şu şu balkon layer'ların hepsini bakın seçmiş oluyorum. Bir kere de yani. Diğerlerini seçmeme gerek yok. Balkon layer'larını seçtim. Hepsi zaten seçili oldu. Şimdi nereye, ismini biliyor musun? İsmini bilmiyorum. Ee, sağ tıklayayım o zaman, enter diyeyim. Eğer herhangi bir mesela benzetmek istediğim bir layer varsa onun üzerine tıkla o zaman diyor bana. Şuradaki alt yazıyı okuyayım çünkü. Ya da isim. Tıklarsam isme gelir. Duvar diyorum, tıklıyorum. Bakın hepsini duvara dönüştürdü. Bundan emin misin? Evet diyorum ve kapatıyorum. Kontrol Z diyeyim şimdi. Tekrar eski haline gelsin. Yani herhangi bir layer'ı tamamen kaldırıp başka bir herhangi bir layer'daki bütün nesnelerin hepsini bir başka layer'ın içine. Aa ya neyse ya, bu balkonlar da ayrı durmasına gerek yokmuş. Bu kadar uğraştım ama mesela dediğiniz durumlarda gelirsiniz, merge dersiniz, tıklarsınız, ismi biliyor musun der. Artık enter diyeyim, bilmiyorum. Bana nesneyi göster, duvar diyorum ve emin misin? Hayır dersem çıkacak. Yes dersem tekrar duvar yapacak. Şu da seçili olan layer'ı silmek istiyorsun. Bütün onunla ilgili bütün layer'ları siler. Tamam, bütün yazıları siler. Yani sadece o yazıyı değil ha. O yazının bağlı olduğu bütün layer'ları veya o layer'ın bağlı olduğu bütün taramaları siler. Gider artık o. İşi biter. O layer'daki her şeyi silmek istiyorsanız, kaldırmak istiyorsanız delete yapacaksınız. Dikkatli olun. Kontrol Z, Kontrol Z diyelim. Şu da kilitli olan layer'lar böyle biraz soluk görünüyor ya hani. Bunun solukluk miktarını yüzde kaç yapayım anlamında bir ifade. Mesela şurada şunu seçip kilitleyelim. Duvarı kilitledim. Kilitlediğim nesne biraz da kalın da bu. Kalınlığını almış mıyız? Neyse şuradan duvarı tekrar Kalınlığını veririz. Okey. Şöyle açarız şurayı da. Şimdi bu biraz eğer kilitlediğimde biraz soluktur bu. Ee, siz bunun ayarını böyle düşürürseniz daha da ha, şöyle gördüğünüz gibi şöyle bakın daha da böyle silik hale gelir. Şöyle yarı yarıya olsa zaten anlaşılıyor. Ee, yüzde elli gibi falan bir şey yeter. Şuna da bakarsan zaten böyle açık kalır. Hani bu hepsi için geçerli. Mesela şuna gelip şuna yaptığınızda bu böyle açık kalır. Bir daha kapanmaz veya şuraya geldiğinizde. Tamam. İyi çalışmalar dilerim.